Maycev şirketi aslında görece olarak yeni bir şirket. Yaklaşık 15 yıldır var. Kurucumuz ve benim de babam olan Mehmet Ali Bey'in hobi ve merakıyla girilen bir iş. Yaklaşık 22 belki 23 yıl önce burada sahip olduğu 30 dekarlık bir alana yerli ceviz çeşitlerini dikmesiyle başladı. Bu aynı zamanda bulunduğumuz Yenişehir Ovası'nın ilk kapama ceviz bahçesi oldu. Sonrasında ise şanslı bir kazayla, daha doğrusu fidan şirketinin hatasıyla yerli çeşitlerin arasına karışmış Pedro adında, ki bu Pedro o meşhur Chandler çeşidinin ebeveynlerinden biridir. Yerli çeşitlerden ilk yıllarında çok daha verimli olduğunu fark ederek araştırması ve sonrasında Chandler çeşidiyle tanışarak o çeşide dönmesiyle yavaş yavaş şekillenmiş bir iş. Diğer bir önemli detaysa cevizin dünyada bugüne kadar ciddi para ettiği dönemler olduğu için o dönemde Kaliforniya'da yeterince Chandler fidanı bulmak mümkün olmamış ve Avrupa'yı araştırarak oradan da Fernor fidanı ithal ederek dikildi. Fernor'un da şöyle bir özelliği var. Bulunduğumuz Yenişehir Ovası aslında Bursa'ya oldukça yakın, sadece 100 metre yüksek olmasına rağmen burada geç bahar donları 5 Mayıs'a kadar olabiliyor. Bazen 10 yılda, bazen 5 yılda bir ve dolayısıyla Chandler bazen bu donlara yakalanabiliyor. Fernor ise Fransa'da geliştirildiği için, ki Fransa'nın paraleline baktığınızda yaklaşık bizden 10 paralel 10 enlem daha kuzeyde olduğu için çok geç yapraklanan bir çeşit. Yaklaşık Chandler'dan 2-3 hafta yapraklanıyor ve bütün bu donları tamamen geride bırakabiliyor. Bu da bizim güzel bir tesadüf olarak sigorta çeşidimiz oldu. Bugün itibariyle şirket olarak toplamda 1600 dekar alanda ceviz yetiştiriyoruz. Yaklaşık 30 bin ağacımız var. Bunların %80'i Chandler, %20'si de Fernor. Fernor bahsettiğim gibi özellikle geç bahar donlarına maruz kaldığımız yıllarda bize adeta bir sigorta şeklinde görev gören bir çeşit.
Tohum ve tarım sektöründe olmamıza rağmen ceviz tohum işine göre kendine has özellikleri olan başka bir iş. Dolayısıyla biz de bir öğrenme safhasından geçtik ve hala da yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Bu işi daha büyük ölçekte ve ticari olarak yapmaya karar verdiğimizde teknik olarak o dönemde öncelikle Türkiye'de ceviz üretimini bilen uzmanlar aradık. Fakat maalesef 20 yıl önce böyle bir uzmanlık söz konusu değildi. Çünkü Türkiye'de tek kapama ceviz bahçesi Ataman Ceviz bahçesiydi. Dolayısıyla ne bir eleman yetişecek kadar zaman geçmişti. Maalesef ne akademide böyle bir kişiyi bulabildik ne de özel sektörde. Bu da tabii bizi yurt dışında bir arayışa yöneltti ve araştırdığımızda da ceviz işinin aslında kapama ceviz bahçesi işinin Kaliforniya'da bu Salinas Vadisi ve çevresinde özel üreticilerle UC Davis diye tarım konusunda dünyanın en iyi üniversitelerinden biri olan bir üniversitenin ortak işbirliğiyle 1930'lu 40'lı yıllardan itibaren geliştirilip çeşit geliştirmeden kültürel işlemlere, mekanizasyona kadar bütün her şeyin orada bulunduğunu ve dünyaya bir şekilde yayıldığını öğrendik. Dolayısıyla uzman bulma gayretine başlattık. Tohumdaki network'ümüz bize kolaylık sağladı. Oradaki meslektaşlar aracılığıyla uzman, ciddi deneyimli UC Davis'in emekli yayın bölümünden bir uzmanla anlaştık. Ve bu uzmanın gelişiyle de ciddi anlamda bazı şeyleri hatalı ve yanlış yaptığımızı gördük. Süratle bunları dönüştürdük, değiştirdik ve o noktadan sonra da gerçekten profesyonel bir ceviz üreticisine dönüşme anlamında ciddi bir mesafe kaydettik. Bu danışmanlık 3 ila 4 yıl sürdü. O arada tabii kendi ziraat mühendislerimizi ve ekibimizi de yetiştirdik. Sonrasında tabiri caizse kendi kanatlarımızla uçmaya başladık. Benim şahsi deneyimim hangi iş olursa olsun sermayeden de makinalardan da fabrikalardan da diğer her şeyden daha önemli, en önemli husus bir şirketin yetkin çalışanlarıdır. Bu olmadığı anda hiçbir şey yapamazsınız. Tekrar hoş geldiniz.
Bahçemiz Bursa Yenişehir Ovası'nda Koyunhisar mevkiinde konumlanmaktadır. Yaklaşık olarak 225 metre rakımda bulunmakta. Toplam 2100 dönüm, 2100 dekar dikili alana, 2100 dekarlık alana sahip. Fakat bu alanın 1600 dekarı cevize dönüştürülmüş durumdadır. Alanda iki çeşit ana ürünümüz bulunmaktadır ceviz olarak. Bunlardan bir tanesi sizin de en çok bildiğiniz Chandler çeşidi ve Fernor çeşidi olmak üzere. Yaklaşık olarak 1250 dekar Chandler bahçesi, 350 dekarda Fernor bahçesi bulunmaktadır. Chandler cevizinin tozlayıcı çeşitleri olarak Frangette ve Fernette çeşitleri, Fernor çeşidinin tozlayıcısı olarak da Ronde ve Meydanise çeşitlerimiz mevcuttur. Yaklaşık %5 oranında homojen bir şekilde tozlayıcılar araziye dağılmış bulunmaktadır. Bahçe yaşları 3 yaş ile 18 yaş arasında farklı yaşlarda irili ufaklı olarak bulunmaktadır. Yani bahçemizin tamamı aynı yaş ve tek bir parçadan oluşmamaktadır. Bahçe 4 farklı lokasyondan oluşmaktadır. Ama tüm lokasyonlar konum itibariyle işleme tesislerimize çok yakın konumdadır. Bahçenin dikim sıklığı 7,5'a 7,5 metre şeklinde kare dikim veya baklava deseni dikimi şeklindedir. Burada kullandığımız sulama sistemi mini spring sulama sistemidir. Biraz daha sizlerden farklı bir sistem. Çünkü toprak yapımız biraz daha geçirgen bir toprak yapımız, kumsal bir toprak yapımız olduğu için kısa zamanda daha çok su ihtiyacı doğmaktadır ağaçlar için. Bunu da bu şekilde sağlıyoruz. Yine gübreleme sistemini kurduğumuz mini spring sulama sistemi üzerinden yapıyoruz. Bahçede toplamda 12 teknik, 8 idari ve destek ekibi olmak üzere 20 kadrolu personelimiz çalışmaktadır. 2 adet işleme tesisimiz bulunmaktadır. Bir tanesi birazdan arazi turundan sonra göstereceğimiz tesis. Diğeri de yaklaşık buraya 500 metre uzaklıkta olan bir tesisimiz. Bahçedeki hasat işlemi tamamen mekanik olarak tercih ediyoruz. Mekanik olarak yapmaktayız. Ortalama günde bahçenin verimliliğine bağlı olarak da 80-100 dekar arasında bir hasat kapasitemiz mevcut, toplama kapasitemiz mevcut. Bu toplanan cevizler iki tesisimize Gönderiliyor, paylaştırılıyor. Tesislerimizin kapasitesi de bir tanesi saatlik 5 ton kapasiteli. Fransız firmasından kurdurduğumuz bir tesis. Diğeri de Amerikan firmasından kurdurduğumuz 10 tonluk saatlik kapasiteli bir tesisimiz mevcut. Tesisimizdeki kurutma kapasitemiz günlük 60 ton, iki tesisimizin toplamı. Hasat süresini ortalama 15-20 gün arası değerlendiririz genel olarak bahçelerde. 20 gün değerlendirdiğimizde ortalama sezonluk 1200 tonluk işleme ve kurutma kapasitesine sahibiz. Buradaki amacımız da Yusuf Bey de bahsetti. Sağlıklı cevizler üretip uygun şekillerde, koşullarda son tüketiciye ulaşmasını sağlamaktır. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevaplandırabilirim.